Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Ee, ama bu sefer ben yeni hesabımdan oynuyorum.
Otuz beş.
Aha. Lan arkadaş. Efendim yazacağım. Onun da, onun da bir olduğunu da yeni fark ediyorum kol seçeyim. Anam deneme dedi. Ya abi çarptı ya. Ama hiç diğerlerinde böyle olmuyor diğer YouTuber'larda abi. Ne oldu?
What are you doing in my swamp?
Ee, internet. Ya ben hangi internete bağlıyım ya? Abi bir de saat sekiz ya. Edgar seç seçeceğim. Ya. Ah. Ah. Gel lan adam. Heh, kodum. Hadi. Heh, tamam. <laughs> Şeref yaptı gibi. Lan abi.
Hadi oğlum gel.
Neyse, bugünkü videoda buraya kadardı. Hepinize